Hatırlıyor cemaat kelimesini, cemaat kavrasını. Cemaat çok insan topladı. O manayı verme. Yalnız başına dahil olsan bir ümmetsin. Yalnız başına dahil olsan cemaatsın. Kim bunu söylüyor bize? Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh bize şöyle der. El cemaatu ma vafaka hak in kunte vahdek. Tek başına dahil olsan hakka isabet eden kişi o cemaattır. Bizde hiçbir zaman çokluk hakkı getirmiyor. Hak Allah'tan gelen ve hak yalnız başına dahil olsan hak haktır. Ama çokluk ne fayda veriyor? Çokluk destektir. Çokluk güçtür. Ama hakkı getirmiyor. Allah Azze ve Celle çoğu sapıktır. Çoğunu cehennem için yarattı. Çoğu delalettedir. Allah Azze ve Celle çoğunu cehenneme gireceğini bize haber vermektedir. Çoklukla güvenmeyin. Ancak hak yaşamakla, hakkı hak görmekle ve hakkı söylemekle insan mu muvahhid olabiliyor.